Evet arkadaşlar, bugün yeni görevler falan gelmiş. Onları yapacağız. Şuradan hemen çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma şuradan şöyle gene seçiyorum. Başladık. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ben size söyleyeyim önceden. Neden? Çünkü çok az aboneye sahibiz. Çok az aboneye sahip olduğumuzdan da arkadaşlar ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. He, canım dolmuş. Şuradan hemen gene Tua isimli arkadaş. Gelin, gel bakalım. İçinden geçtik. Şuradan ben hemen az sonra, hatta şimdi seçeyim karakter. Ne oldu? Dondu. He, tamam. Şuradan başladık. Den, den, den.
Alparslan abi biraz bakkala gidelim mi?
2 saat sonra dedim ya. Evet arkadaşlar, biraz önce kuzenim seslendi. Kusura bakmayın. Bu karakterle adamların içinden geçeceğim. Frank'ın alsın. Benim hiç umurumda değil vallahi. Ben sadece birkaç kişi yok etmeye çalışıyorum. Eyvah! Lan git lan. Kaç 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 kaç. Kaç öleceğim.
Oh, az kalsın ölüyordum.
Adam seni öldürecekler.
Göktuğ, bir susabilir misin? Bu şurada video çekiyoruz. Evet, az önce kuzenim bir şey dedi. İçimden geçecekler benim kesinlikle. Öldürdüler beni ya. Frank, sen şu güçlü yüklerini topla. Haberin olsun. Bak orada bir tane daha var. O güç yükünü de topla. Sen sadece yük topla, tamam mı? Ben insan öldürmeye çalışacağım. Hayır, kaç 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 kaç. Ben şuraya pusuyorum. Hayır, hayır, öleceğim, öleceğim. Hemen şuradan bunu öldürdüm. Şu kişi ne oldu ya? Bağlantı hata. Arkadaşlar internet gitti. He, geri geldi. Kaybetmişiz ya. Nerede kaybettik? Aman neyse. Şuradan hemen efsanevi. Yes arkadaşlar, efsaneviden Ali Primo çıktı. Yaşasın. Kaç gündür El Primo'ya kostüm alamıyordum. Ancak payam yoktu. El Primo. Ne yapıyorsun El Primo? Artık abim de senin El Primo'n olacak. Ya evet ya, ben El Primo olacağım. Efsaneviden çıktım. <laughs> Dur lan. Ben bu şuradan El Primo. Enler çıkmış ya. Üf üf. Hiç de iyi değil. Ama neyse, en azından güzel şey çıktı. Kaç gündür o suyu El Primo'su kullanıyordum ya. Şuradan hemen başladık. El Primo ne yapıyorsun lan? Selim Mustafa 80. Bu nasıl isim lan?
Sen bir benim yanıma gelsene, gel gel. Gel gel gel. Gel. Adamın içinden geçmişim. Hemen şuradan. Canım çok azaldı, canım çok azaldı, canım çok azaldı. Hayır! Edgar ya, beyinsiz misin? Oraya atlanılır mı? Ama annesi ben de karakter değiştireyim. Dynamike seçtim gitti. Zaten Alpima'da o kostümünü beğenmiyordum.
Ah.
Ama çıktı, nasipmiş. Efsanevi çıkacağını hiç düşünmemiştim.
Başladın oyuna.
Evet, şuradan. Hayır, işte bittik biz. Bizim asıl biteceğimiz alan ya burası. Lan! Çok fazla vuruyor, çok fazla vuruyor. Kaç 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 kaç. Oradan kaç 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 kaç. Oradan kaç, oradan kaç. Tamam ben beyinsizim de sen niye geliyorsun oraya lan?
Wow, hardcore.
Kostümlerden bir şey alabiliyor muyuz? Hiçbir kostüm alamıyoruz ya.
Peki.
Biraz susabilir misin? Evet, ben Dynamike seçtim. Şuradan harita oluşturucu. Bunu seçeceğim. Dostluk savaşı. Bakalım hangi harita gelecek. Ben unutmuştum bu haritaları. Hayır. Şimdi biz bittik la. Adam içimden geçti lan. Üf ya. Takımdan ayrıl. Neyse ben de Nus Brawl Stars'a geçeyim.
Hemen şuradan Nostro's Ice.
Ben oynayayım mı?
Göktuğ sen oynayamazsın.
Küçükler için değil.
Arkadaşlar kuzenimi birazdan paylaşabileyim. Ama şu anda üstü müsait değil. Şuradan hemen Mortis. Mortis. Finger 2. Nasıl bir şey diyorsun? Ben nasıl buna girdim ya? Lan? Mortis varmış ya. Ya bak git hocam. Adamların içinden geçtim resmen ha. Köy içinden geçeceğiz vallahi. Şuradaki domuzun atın ismi. Ha tamam. Hı. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Aman. Çok fazla can götürüyor ama. Lan.
Ama alan
He, şimdi içinizden geçti lan ha.
Gibi mamam da var.
Şey. Onun da içinden geçtiler. Zeus içinden geçer ya. Zeus da biraz kötü isim ama.
Bak benim takımım.
Benim de takımıma geçiyor.
Benim de takımım. İkimizin de takımı ya. Yahu.
Kazandık toyu. Ben Mortis'te çok kötüyüm lan.
Ben evet.
Hayır ya. Adamın içinden geçtim ama öldüm en sonunda da. Hayır Zeus. Zeus ya biraz Piper'da kötü oynuyormuş. Den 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 den. Bir tek Zeus'u izleyebiliyorum şu arkadaki Egg Mortars adamın içinden geçeriz daha. Toyu kazandık. Ben de şuradan karakter değiştireyim. Bu çok kötü bir karaktermiş. Hemen. Piper.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Elim çarpmış buna. Bo.
One breath, one shot.
Bo'da oynayayım biraz ya.
Live strong as the mountains.
Bo.
Let your spirit soar.
Bo bak ben sana güzel kostüm biliyorum. He bu kostüm.
I am guided by the spirits. My mind is clear.
Hemen şuradan üzülme şeyini de alayım. Arkadaşlar bu uygulamayı bu kadar parayı nasıl yaptığımı size söyleyeceğim. Benim kanalıma gelin. Orada bir tane yapma video aşaması var. Oradan yapabilirsiniz.
Çünkü belediye başkanı.
Göktuğ bak susmanı istiyorum senden. Hemen seçtim.
Guided by the spirits.
5'e 5 knockout. Güzelsin. Ha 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 ha. Hayır hayır hayır. Adam ya.
Rainbow.
Çok canım. Çok az canım kaldı.
Alparslan abi. Çok çok eski ya.
2 saat dedim ben sana.
Evet.
Ve bir daha da yapmayacağım ben. Neden? Çünkü sen söylediğin için. Hayır, galiba kaybedeceğiz.
Alparslan abi ne oldu da? Ne oldu?
Ah, canım çok azaldı.
Alparslan abi ne oldu da?
Dur Göktuğ, canım çok azaldı. Gelenin içinden geçeyim ya. Ben bu karakterde güzel oynuyormuşum ha. Üf ya, kaybettik.
Did someone hit me? Crashing! Crashing!
Tamam, bu burada dursun. Heh. Kaç kaç kaç. Hayır, öldüm ya. Mortis'in içinden geç. Çok kötü oldu ya. Kaybedeceğiz.
Alparslan abi. Biraz oyun. Ben oyun oynamak istiyorum.
Göktuğ, video çekiyorum, video. Videomu bitireyim, oynayacağım. Tamam mı? Arkadaşlar kuzenim oynamak istiyor da. O yüzden biraz ses çıkarttım.
Aa, çok az canım kaldı. Hayır. Hayır. Kaybettik. Üf ya.
We must fight for peace.
Keşke kaybetmeseydik. <laughs> Ben kimi seçeceğimi buldum. Dur. Ben onu yapmış mıydım?
My mind is clear.
He, maksimum seviye, tamam. Ben de şuradan hemen. Nerede bu ya? Evet. Bu olmaz.
Wanna play Melodians?
Bunu seçtim.
Kimse kimsenin kokusunu almaz. Bence kimse kimseyi hissetmez.
Melodians, are you ready?
Dem bam. Den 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 den.
Kardeşler sadece oyun bitsin.
Aa Göktuğ, bitiyemem, bitiyemem. Bunu anla, tamam mı? Bitiyemem. Videoyu çekeyim bir. Sonra oynayacağım dedim. Work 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 work. Work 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 work. Gel gel gel. Gel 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 gel. Dön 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 dön. Dön dön. Aa, hayır. Bebeklerimi öldürdün seni pis canavar. Kaç. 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 Den, de de den, de de den, de de den, den, de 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 den, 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 den. Benim yanımdaki kuşlar neden çıkmadı ya? Kazandık.
Yok, hayır. Benim vuramamam gerek. Hayır. Kuşlarım öldü. Kuşlar öldü. Kuşlar öldü. Notalar. Notalarım yok. Notalarım yok. Hayır. Notalar yok. Heh.
Ne mi? Onu abla.
Canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Canım çok azaldı.
Nuray.
Hı?
Benim için bağlı.
He, notalar geldi.
Biz bunu açtık bekliyoruz koy diye. Tamam geliyorum geliyorum. Dur bir sen ben getiriyorum. Ya şurada şimdi babasıyla oynaşmaya başlıyor.
Oha, çok vuruyorum la. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Notalarım öldü. Ay. Kazandık. İnternetsiz sembol yapıyor.
Alparslan abi.
Efendim.
Sen de atlette kessene.
Olmaz.
Ne?
Ya bir sessiz ol, video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Ben de şuradan hemen şöyle bir karakter seçeceğim. Bu karakteri ben az seviyorum. Ama yine de 5'e 5 hesaplaşmada çok işe yarıyor. Çok da değil de.
Yastık var yorgan
Nerede bu ya?
Yorgan gibi. Benim yapacaktım açamayacaklardı. Kız. Şöyle yorgan gibi. Bilmiyorum. Bağlayayım şöyle.
Evet, bu karakteri bulamadım.
Tamam dursun dursun bana.
Oğlum bağlanması lazım.
Tamam dursun dursun. Dursun. Belki bunu da bağlatırız gel.
Nerede bu ya? Nerede, nerede, neredesin? Nerede, nerede, neredesin? He, bu da.
Bağlatırız.
Bu güzel. Ben bunu sevdim artık.
Kim attı onu? Niye atıyorsun Göktuğ? Yes, adamı öldürmeyi başardım.
Boncuk. Alparslan.
Efendim.
Sen ne arıyorsun?
Video çekiyorum anneanne.
Hı?
Video çekiyorum babaanne.
Video mu çekiyorsun?
Evet. YouTube'a başlamıştım ya.
Hmm.
Ama ben de oynamak istiyorum.
Hemen.
Hı?
Ben de oynamak istiyorum.
Öyle çık, öyle gezme, öyle gezme. Düşersin bir yere.
Ya bir... Üf ya, tüyü kaybettik. Ama ben bununla güzel oynuyorum. Üf ya. Lütfen bir şey yap. Senin yüzünden öleceğiz. Senin yüzünden öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Hepsi onun yüzünden öleceğiz. Hayır, kaç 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 kaç. Oh, oh. Ah, öldü. Ömer Baba, Ömer Baba. Ömer Baba'yı izleyelim bir. Bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Göktuğ başımda, ay kuzenim başımda çatladı da hadi benimle oyna, hadi benimle oyna diye. Hadi Goyo, yaparsın sen. Yaparsın, onu da öldürebilirsin. Resmen hiç kimse ölmedi. Öldürmedin sen. Heh, kazandık be. Buraya kimse gelmez.
Sen benim bebeğimi nasıl öldürürsün? Olamaz. İçimden geçtiler. Ömer Baba güzel oynuyormuş valla. İçinden geçti konumda. Hadi şu kaldı bir tek Ömer Baba isimli karakter. Hadi artık videoyu bitiremeyeceğim senin yüzünden. Hadi koş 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 koş. Öldü. Bu sefer bunu şöyle yapacağız. Sen de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.